Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün güzel ilimiz Ankara'dayız.
Bu sektöre biz yaklaşık bir 30 yıl önce başladık. Benim Mehmet Eflatun isminde bir de ortağım var. Bununla biz çocukluktan bugüne kadar geldik. Hobi olarak başladık ama meslek oldu bize. Biz de tost canı çektik. Ayvalık tostu var, karışık tost var, normal tostlar var. Tostla alakalı ne istiyorsa. Et çekti.
Hı hı.
Etimizin de her türlüsü var. Birçoğu. Tavuk çekti, tavuk ızgaramız var, tantunimiz var. Et tantuni, tavuk tantuni hepsi.
Peki gözde ürünümüz kumru ama, değil mi?
Vallahi bana kalırsa hepsi gözde. Ama
Evet.
tabelamız bol bol kumru, tabii ki kumru.
Kumru değil mi? Peki neye dikkat ediyoruz? Şimdi gıda sektörü eşittir insan sağlığı. Kalite noktasında ve hijyen noktasında.
İlk önce ürün tedariği. Aldığımız yer markası, temizliği, üretim aşamasındaki durumları görmemiz. Sonra bizim işlerken bizim hijyenimiz, dükkanımızın temizliği, hijyeni, yemediğimiz ürünü müşterimize satmamaktır.
Çok güzel.
Hepsi bu.
Çok güzel. Kaç kişiyle çalışıyoruz toplamda?
Yaklaşık 8 kişi ama biz de Mehmet Bey'le ikimiz soyunduğumuz zaman 3'er kişiden 6 kişi oluyoruz.
8 kişi. <laughs> Çok güzel.
İhtiyar delikanlı diyelim.
Mükemmelsiniz. Peki bizim paket servisimiz var mı ve burada önemli olan noktalar malumunuz hızlı gitmesi.
Paket servisimiz mümkün mertebe yapmaya çalışıyoruz. Hızlı ve sıcak.
Süper.
Yani çok uzak yerlere giderken de zorlanıyoruz ama insanların canı çekmiş, götürmemiz lazım. O da bizim işimiz.
Çok güzel. Sizlere izleyicilerimiz nereden ulaşabilirler? Lokasyon olarak neredeyiz? Sosyal hesaplarımız var mı?
Şentepe son duraktayız biz. Bol Bol Kumru adı altında da sosyal medyamız zaten var. Herkes Bol Bol Kumru diye her sosyal medyanın tamamından ulaşabilir bize.
Size ulaşabilirler.
Tabii ki.
Son olarak Yılmaz Bey, şimdi izleyicilerimiz göremiyor ama alan olarak da geniş bir alana sahibiz. Hatta bahçemiz de var.
Evet, evet.
Hangi günler gelebilirler, açığız?
Hafta içi ve hafta sonu sabah 9 ve gece 2'ye kadar hizmetimiz var bizim.
Çok güzel.
Salonumuzda yaklaşık 40 kişiyi rahatlıkla ağırlayabiliriz. Bahçemiz var bizim, yaz bahçesi. Çok şık ve çok keyifli.
Süper. Evet, evet, kesinlikle.
Yaklaşık bir 20 kişiyi de orada ağırlayabiliyoruz.
Ağırlayabiliyoruz. Süper.
Yani gelen burada keyifli yer içer, karnını doyurur, çok hesaplı vaziyette de az para ödeyerek gider.
Çok güzel. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz Yılmaz Bey.
Sağ olun. Çok mersi.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sektörel turumuz hız kesmeden devam ediyor.